Şimdi 2015 sorularıyla yani KGRP istatistik ve etik sorularıyla karşınızdayım gençler. Kanala abone olduğunuz için ve takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum gençler. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Videoları kaçırmayın. Aklınızda bulunsun. Çünkü şu bir haftalık süreçte bunları yetiştirmem lazım. Son 2 gün hepsini bitirmeye çalışacağız. 36. sorumuzla başlıyoruz. 36. sorumuz bize hangisiyle açıklanır diyor bakalım. Öğrencilerin okula uyumları üzerine verilen velilerin okula gelip çocukların durumuyla ilgili aldıkları bilgilerin çocuklarla paylaşmalarının etkisini incelemek istemiş. Bir grup velinin okula ayda bir kere gelmelerini, diğer grubun haftada bir kere gelmesini planlamış. Haftada bir kere gelmesi istenen veliler rastgele zamanlarda geldikleri için öğretmenlerle görüşemeyip çocuklarla bir şey paylaşamamışlar. Sonuçta danışmanın yaptığı planlamadığı bir durumla karşılaşmış. Şimdi bu neyle açıklanır diye sormuş. Bir kere beklenti etkisi dediğimiz şey arkadaşlar bireyin beklenti oluşturması. Plasebo etkisi dediğimiz şey etkisi olmadığı halde bir ilacın ya da bir uyarıcının etki etmesi. Yalancı hap ya da jelibon etkisi diyoruz. Seçkisiz atama rastlantısal random atama olarak ifade ediyoruz arkadaşlar. Gözlemcinin ön yargısı, burada bir gözlem yok. Burada cevap maalesef yani hiçbir teknik bilgi olmadan da çözülebilecek karıştırıcı değişken. Karıştırıcı değişken araştırmacının kontrol edemediği ama araştırmayı etkileyen değişken ya da buna aynı zamanda ara değişken ya da bozucu değişken adı da verilir. Aklınıza bulunsun. Evet, 37. soru can yakan bir soru. Yani istatistik sorusu arkadaşlar. En çok dert yaşlı yandığınız sorulara nasıl çözdüğünü net bir şekilde görelim. Bir kere hemen ben burada ne yapıyorum arkadaşlar? Önce şurayı okuyorum. Erkek öğrencilerin kız öğrencilere göre daha çok disiplin problemine sahiptir hipotezini test etme. Şimdi hipotezi hepsiyle test edebiliriz arkadaşlar. Hipotez test etmeyle bunları ne yapamayız? Maalesef eleyemeyiz. Peki buradan biz neye bakacağız? Soruyu okuduğumuzda bize hemen yönergeye bakalım bu sefer. Yani açıklama ne demiş? Yönergeyi okuduk. Açıklamaya bakalım. Lise son sınıflarda davranış problemlerinin erkek öğrenciler arasında daha yaygın olduğunu gözlemlemiş ve gözlemlerini verilerle desteklemek için disiplin vakalarını incelemiş. Sınıfta 20'si kız, 20'si erkek olmak üzere 40 öğrenci bulunmaktadır. Disiplin cezası sonuçlarında 14 vakanın 9'u erkek öğrencilere ait, 5'i ise kız öğrencilere ait olduğunu tespit etmiş diyelim. Bu durumda erkek öğrencilerin kız öğrencilere daha fazla disiplin problemine sahiptir hipotezini test edecek. Hemen bu durumda arkadaşlar bir kere cinsiyete göre bir değişken araştırması var. Yani cinsiyet kız ve erkek olduğu için iki değişken olduğundan dolayı D'yi eledim. Çünkü varyans analizi için 3 ve daha fazlası olması gerekiyor, eledim. Şimdi burada Pearson korelasyonu eledim. Niye? Çünkü Pearson korelasyon bir korelasyon alması lazım. Burada korelasyon değil, problem var mı yok mu buna baktığımız için A'yı eledim.
Burada arkadaşlar t-testleri deleniyor. Direkt bağımlı bağımsıza bakmadan eliyorum. Niye? Çünkü iki süreksiz değişken var. Cinsiyet süreksizdir. Disiplin problemine sahip olup olmaması süreksizdir. İki süreksiz değişkenle karşı karşıya kaldığımız için cevap 2 kare oluyor. Şöyle olsaydı kız erkek öğrencilerinin disiplin puanları varsa öyle bir şey uydurdum. Puanları deseydi o zaman bağımsız t-testine gidecektik. Süreksiz değişken olduğu için cevabımız Edirne oluyor. Bakın ne kadar basit çözdük. Belki de ben basit çözdüğüm için size basit gelmiş olabilir. Zaten unutmayın ustalar işi basit yapanlardır deyip biraz da kendimizi sanki övdük. 38. soruya geldiğimizde bireysel planlama ezberlememiz gerekiyor. Sanki 2014'te de buna benzer bir soru gelmişti. Orada da neyi sormuştu arkadaşlar? Sistem desteğini sormuştu. Orada hatırlıyorum seçeneklerin birinde ne vardı arkadaşlar? Öğrencilerin kendilerini tanımasını sağlama. Biz onu ne yapmıştık? Bireyi tanıma tekniklerini bireysel planlama içerisine dahil etmiştik arkadaşlar. 2014'ü çözüp sınava giren bir kişi bu soruyu rahat bir şekilde cevaplamış olacaktı. Niye? Çünkü orada cevap verilmiş. Orada sistem desteğinin içerisinde bir tane ne vardı arkadaşlar? Bireyi tanıma teknikleri, bireyi tanıma hizmetlerini bireysel planlama olarak almıştık. O yüzden 38. sorumuzun cevabı Adana olarak karşımıza çıkıyor. Veli görüşmeleri arkadaşlar hemen buradan yorumlayacak olursak bizim için veli görüşmelerini genel anlamda sistem desteği olarak düşünebiliriz. Öyle çünkü topluma ulaşılma olarak düşünebiliriz ama bunu müşavirlik olarak ifade edecek olursak o zaman bizim için müdahale hizmetlerine alınabilir. Ama burada veli görüşmeleri dediği için sistem desteği diyebiliriz. Okul ziyaretleri de aynı şekilde. Kurul toplantıları nereye girer bilmiyorum. Akran eğitimleri ise arkadaşlar program içerisine girecektir. Kurul toplantıları herhangi bir şekilde rehber içerisinde nereye girebilir arkadaşlar? Yine yani araştırma geliştirme içerisine girebilir ama müfredat içerisinde, bireysel planlama içerisinde yer almayacaktır. Biraz ezber sorusu arkadaşlar ama basit, çok net olduğu için cevap Adana, hemen işaretlemeniz gerekiyor. Diğerleri biraz uydurulmuş arkadaşlar B ve C dışında. 39. soruda bu sefer hangisi etik sorusu arkadaşlar ihlal edilmiştir diyor. Gizlilik yani birinci düzey ne demek oluyor bu? Herkese açık olan yeri sormuş arkadaşlar. 4 herkese kapalı olan yer olduğu için soruyu okuduğumuzda A seçeneği açık beden kusurları olarak karşımıza çıkıyor. Bursa, Ceyhan, Denizli ve Edirne seçenekleri arkadaşlar ikinci, üçüncü ve dördüncü düzeye yer alan bilgiler olarak düşünebiliriz. Son sorumuz 40. sorumuz. Karşılaşan okul psikolojik danışmanın etik ve yasal açıdan yapması gerekeni sormuş. Neyle karşılaşmış? İlkokul hemen altını çizdim. 4. sınıf öğrencisi bir apartman komşusundan cinsel istismarda gördüğünü anlatır. Ancak öğrenci bu konuşmasından korktuğu için sıkıntısını aileyle paylaşmadığını söyler. Arkadaşlar böyle bir durumda hemen yasal olarak düşündüğümüzde bu bir suçtur. Gerekli mercileri harekete geçirmemiz gerekiyor. Aynı zamanda çocuğun yasal ne diyelim sahibi diyelim arkadaşlar, böyle ifade edeyim. Bu durumda ailesidir. Bu yüzden ailesine de ne yapmamız gerekiyor? Bilgi verilmesi gerekiyor. Ama en önemli kriter harekete geçip suç duyurusunda bulunması gerekiyor.
Ram'la bir alakası yok. Eleyelim arkadaşlar. Okul yönetimini bilgilendirip evet savcılığa suç duyurusunda bulunmak mantıklı. Aileyi okula davet ederek konu hakkında bilgi vermek. Evet, bir C seçeneğini soru işareti yapalım. Tekrar B'ye dönelim. Konuyu sınıf öğretmeniyle konuşarak öğrenci hakkında geçelim. Öğrenciyi sırrı açıklayacağı, saklayacağı. Evet, bu olmaz arkadaşlar. E'yi deledik. Saklamıyoruz. B ile C arasında kalacağız ama bu bir suçtur arkadaşlar. Suç olduğu için de aileyi okula davet ederek konu hakkında bilgilendirmeden önce ne yapmamız gerekiyor? Suç duyurusunu başlatıp sonra aileyle müşavirlik hizmetlerine geçebilirsiniz. Yapılması gereken en uygun davranış Bursa seçeneği diyebiliriz. Evet arkadaşlar, 2016-2017 sorularında da görüşeceğiz. Hatta kalın. Hatta kalın diyor. Hatta kalın.